Evet, Balım. Bak bir de köpeğimiz oldu şimdi. Gel buraya, gel. Ne oldu Balım? Tırstın mı? Gel bakayım küçük, gel. Gel, gel, gel oğlum gel. Gel bakayım buraya, gel. Gel. Gel, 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 gel. <laughs> Yaramaz seni, yaramaz. <laughs> Yaramaz seni, yaramaz. Ama kavga etmek yok. Tamam mı? <laughs> Kavga etmek yok. Kavga etmek yok. Hayır, hayır. <laughs> Hayır. Hayır, hayır. İşte. <laughs> Gel buraya, gel. Gel bakayım, gel. Nereye gidiyorsun? Dur bakayım ne yapıyor bu ya? Bak bak onu nereye götürüyor? Getir onu buraya. <laughs> Balım tabağını aldı götürüyor. Getir onu buraya. Çok ya bu hayvanlar bir acayip ya. Bak.